Şimdi program başında dedik ki kalp hastalıkları çok arttı.
Evet.
Kalp krizlerini çok duyuyoruz, emboli hikayelerini çok fazla duyar olduk.
Evet. Evet.
Bunların sebepleri sadece hareketsiz kalmış olmak mı? Pandemide dedik ki aşılardan sonra mı oldu <laughs> soruları hala soruluyor.
Evet.
Kesin ondandır diyoruz belki. Hani suçladığımız bir yer var. Ama doğru olanı hangisi hocam? Neden kaynaklı? Hiç kendimizi aramıyoruz tabii.
Aynen. Biz şimdi sağlık camiasındaki bütün hemşire ve doktorlar beşer aşı oldular.
Evet.
Bu dediğimiz mantıkla gitsin.
En az üçer aşı olduk yani hepimiz, evet.
Evet, yani bizim hepimizin hasta olması gerekiyor. <laughs> Ben onu söylüyorum hastalara. Özellikle hemşireler, bizler hepimiz olduk.
Evet.
Hepsinde olduk bir de. Yani ilk başta Çin aşısıyla başladık, sonra BioNTech olduk falan.
Aynen.
Dolayısıyla aşının etkilerini de görmek için bir 10 yılda geçirmek lazım. Ama en önemli şey tabii aşı yapılan dönemde birçok kişi immobil kaldı. Hareket edemedi. Evimize hapsolduk. Yiyecekleri de güzelce yığdık ve yedik.
Doğru.
Dolayısıyla bir obez toplum da elde ettik. Yani sonuçta obezite yatkınlığı varken zaten %54, tabii %54 Türkiye'de obezite.
Daha da arttı. Hı hı.
Bir anda o daha da arttı.
Hı hı.
İmmobil kaldılar. İkinci bir faktör, sigara içmeyenler de sigara içmeye başladılar.
Can sıkıntısına belki.
Evet, pasif içiciler oldu. Çocuklar, aileler içerken onlardan negatif yönde faydalandılar.
Evet.
Dolayısıyla bu hastalıklar biraz daha arttı.
Hı hı.
Şimdi gelen hastalara bakıyorum. Genç hastaların çoğunluğu ya şeker hastası ya sigara içiyor ya da ikisi birden var ve obezler.
Eyvah.
Evet, 35.
Bu da haliyle
Evet, yani sigarayı da içmiyorlar. Söylüyorum onlara, yiyor muydunuz diyorum. Aynen öyleydi diyor. <laughs> Yani bundan oluyor daha çok ama tabii aşının etkisi oldu mu olmadı mı onu bilimsel olarak cevaplamak için de aşıyı evet, üreten kişi de söyledi.
daha zamana ihtiyaç var.
10 yıldan sonra bunun geriye dönük analizini yapmak lazım.